Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün illegal bölgelere baskın atıyoruz. Beni takip edin. Şimdi arkadaşlar haşhaşa baskın atacağız. Haşhaş işlemi arkadaşlar.
Nerede satılıyor?
Üst taraftan atıyoruz.
Anlaşıldı.
Met işleme değil mi? Şefim.
Açacağız, orada açacağız bütün yerler. Bölge boş, tamam. Şimdi önümüze gelen her yere baskın atacağız, öyle diyeyim Faruk. Şöyle shifter'ı da altımız.
Tamam şefim, met işleme var, onun biraz ilerisinde toplama var haşhaş.
Hepsine. Yani sırayla. Yani sırasız, biraz düzensiz olacak ama olsun. 0.30 milli siren atacaksınız arkadaşlar, unutmayın. Abi çok güzel bu araba ya. Siren ve çek araç. İçeri bakıyorum ben.
Teğmenim.
Çevre güvenliği alıyorum.
Evet.
Teğmenim, konumunuzu belirtir misiniz? Şehre yeni geldim de.
Şu anda met işlemedeyiz. Herkes tekrardan araçlarına bitsin. Bir dakika.
Teğmenim, sonraki lokasyonunu söyle, oraya geleyim ben direkt.
Senin konumun neresi? Bir dakika abi, sesi az geliyor.
Birazcık daha dikkatli arkadaki.
5024 Teğmenim.
Tekrarlar mısın?
5024.
Tekrarlar mısın anonsun nerede olduğunu?
5024 Makarov ailesinin malikanesinin yakınındayım.
Arkadaşlar siz bekleyin burada iki ekip. Ben hemen geliyorum.
Anlaşıldı Teğmenim.
Olduğun konumda bekle. Almaya geliyorum. Hemen gidip alalım. Bu bölüm de bayağı uzun sürecek gibi geliyor, ne yalan söyleyeyim sizlere. Allah'tan araba hızlı. Abi bizim araba çok hızlı ya. Öyle diyeyim sizlere arkadaşlar. Abi 286'yı gördüm. Bin bin bin. Çabuk bin.
Abi yolu işaretledim. Oğlum ne oluyor lan? O uçak mı? Beyler şu havadaki uçağı görebiliyor musunuz siz?
Hangisi teğmenim?
Sağ üstte.
Yerli insanların uçağıdır ya.
Efendim?
Yerli insanların uçağıdır.
Aynen aynen. Devlet adamının da olabilir. Cumhurbaşkanı falan da.
Yok yok. Tarla uçağı değil mi?
Doğrudur ya.
Ha, tarla uçağı şey, teğmenim öyle.
Seni şimdi ikinci SUV'ye veriyorum. İkinci SUV'ye geç. Şu. Bu yanımızdaki SUV. Tekrardan gelin.
Teğmenim.
Efendim.
Şimdi ben Şerif'teyken size Mustafa'cığım diyordum. Şimdi ne diyeceğim?
Mustafa Teğmen diyeceksin.
Aracı sürmek ister misin?
Mustafa'cığım teğmenim. Tamam.
Değil mi? GoPro'dayım.
Tamam teğmenim.
Bir sonraki lokasyonumuz neresi teğmenim?
Takip edin beni. Haşhaş. Bir dakika. Haşhaş toplama. Bütün illegal bölgelere yavaş yavaş atıyoruz. Hadi bakalım. Saat daha 6 olmuş. Aman değil. Arkadaki SUV'nin çakarı yok. Onu ekleteceğim ama şu anda ekletemeyeceğim maalesef. Baskındaydı. O sonradan geldi. GoPro falan şefte çıkacak oldu mu? Yavaşlıyorum. Siren ve çakar kapatın.
Arkadaki sireni kapat.
Şimdi açın. Bölge boş, temiz.
Teğmenim bekleyebilir misiniz?
Önümüzde şarap var.
Aracı tamir edeyim.
Bekliyorum.
Ben de tamir edeyim mi teğmenim bu aracı?
Üzüme baskın atmayalım ya. Aynen üzüme de atalım hatta aynen. Tamam.
Tamamdır, devam edebiliriz.
Teğmenim biz de tamir ediyoruz.
Bekleyin ben de tamir edeyim. Her arabada iki kişi var değil mi?
Olumlu.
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 Üçüncü SUV sürücüsü nerede?
Öne geçsene.
Heh, yani,
Ha tamam. Takip edin bizi.
Hadi bakalım ya. Hızlı bir baskın olacak yani. Öyle diyeyim sizlere. Bu yolda biraz hızlı gitmemek lazım. Ama elimden geldiğince yavaş basmaya çalışıyorum da. Ha, şimdi bu düzlükte ilerleriz. Takip mesafenizi koruyun, kaza yapmayın.
Anlaşıldı.
Bu araba da güzel ha. Bakalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz evde? Allah, korona korona Haziran birisi oldu. Otobana çıkın. Üzüm işlemeye gidiyoruz.
Anlaşıldı.
Bütün illegal bölgelere baskın atıyorum. Çünkü nedenini söyleyeyim sizlere. Abi artık herkes şey yapıyor, illegal yapıyor ve her bölgede artık bir şey var, nasıl diyeyim? Şerif olduğumuz için bütün bölgelere baskın atıyoruz elimizden geldiğince. Üst torbacıya çıkalım. Torbacıya da bir bakalım arkadaşlar. Ani oldu, kusura bakmayın.
Sıkıntı yok.
Sorun yok.
Bu araba Allah.
Maşallah araba da çok şeyli ya. Buralara çıkıyorsun.
Çıkar çıkar bu. Ya çok güzel bir araç yani, her yere çıkıyor maşallah. Normalde 0.30 mil ama bu bölge yani 0. Bayağı bir uzun olduğu için araba çok iyi ya. Allah. Cidden bu araba gerçekte olsa
Biraz geç erken açmadık mı ya sirenleri?
Açtık açtık. Bölge temiz. Üzüm satışı işaretler mi? İşleme işaretler misin? Pardon.
Bir şerif memuru yaralandı da.
Bölgeye EMS çağırdım. Biz operasyona devam ediyoruz.
Anlaşıldı.
Doktor çağırdıktan sonra, doktor iyi ettikten sonra operasyona tekrardan katılırsınız.
Anlaşıldı, olumlu.
EMS'den LSS'ye bulunduğumuz yerden bir konum geldi. Gelelim mi?
Olumlu.
Olumlu, olumlu.
Bir dakika arkadaşlar. Sağ çekiyorum, bekliyorum. Devam ediyoruz. Bu araba bayağı bir hızlı ya. Abi araba aşırı hızlı ya. Ama uzun yolda SUV geçer. Siren ve çeker araç. Bölge temiz. Bu en yakın illegal bölge neresi?
Yavşan toplama.
Yavşan toplamaya gidiyoruz.
Önümüzde. Teğmenim.
Anlaşıldı.
Yaralı memur durumu nasıl?
Durumu iyi, EMS'yi bekliyoruz.
Anlaşıldı. Çok hızlı ya bu araba. Bölgede araba var.
Anlaşıldı. Arka tarafa gidiyoruz.
Allah. Faruk aman diyeyim.
Yok, sıkıntı yok teğmenim.
Bölge temiz gözüküyor.
Servis kontrol.
5'te 5.
Bölge temiz.
Teğmenim aracın plakasına bakalım mı kimin olduğuna?
Bak. Sonraki illegal bölgeye baskı atıyoruz. Haşhaş.
Üzüm toplama.
Haşhaş satışa bak.
Haşhaş satışsa baskın attık
Hemen nereye atıyoruz?
Haşhaş satış.
zaten.
Satış yakında bak, dibimizde, onu işaretle.
Ha tamam.
Tüneli kapatın arkadaşlar, biz içeri gireceğiz. Bölge gene boş. Neresi var en yakında? Yavşan satış.
Üzüm toplama. Toplama. Üzüm.
Üzüm toplama değil, yavşan satış var öncesinde.
Yavşan satışa gidiyoruz. Yavşan satışı işaretledin değil mi?
Şefim ilk ondan önce üzüm toplama var, sonra yavşan satış var.
Ha, üzüm toplama tamam. Üzüm toplamaya gidiyoruz, pardon. Üzüm toplama legal. Pardon, yavşan satış. Pardon arkadaşlar, pardon. Yavşan satışa gidiyoruz. Çünkü üzüm toplama legal bir şey, illegal değil. Öyle diyeyim sana.
Şefim
Teğmenim, bir sonraki lokasyonunuzu tekrar edebilir misiniz? Oraya intikal edelim.
Yavşan satış.
Anlaşıldı.
Şefim haşhaş toplama da legal değil mi?
Evet.
Biz oraya baskın attık. Baktık oraya.
Evet. Ama üzüm legal değil. İllegal değil. Üzüm toplama.
Tabii haşhaş şey toplama da illegal değil.
Neden?
Bir kişi var. Siren kapat siren.
Teslim ol. Ellerini kaldır. Duvara yaslan.
Amirim ellerim kalkık zaten.
Yaslan. Yaslan.
Yakma beni amirim.
Öyle kal. Motoruna bakın şahsın.
Amirim onu yol kenarında buldum ben fakirim.
Motor çalıntı arkadaşlar.
5 gram işlenmiş yavşan var.
Vallahi amirim vallahi hiç almadım. Yol kenarında boş bırakmışlar.
Gel şöyle bir. Gel bir gel gel. Gel gel. Gel gel, yaklaş yaklaş.
Motor çalıntı.
Öyle kal.
Amirim vallahi hiç almadım mı? Yol kenarında buldum.
Tutuklusun.
Motor çalıntı amirim. Motor çalıntı amirim.
Amirim vallahi çok param yok. Bari az ceza kesin amirim.
Motoruna bakayım. Bu ne lan? Şu kasayı açsana be.
Amirim kasası mı var?
Dur dur aç aç.
Sen her yolda gördüğünü yol kenarında.
Yok, bunun koltuk altı var ya bunun. Bu ne lan? Koltuk altında. Of.
Amirim koltuk altında bir şey yok.
Yok mu? Bakayım ceplerine falan. Para var senin üstünde.
Evet para var işte, patrona götürecektim o parayı.
Bakayım bir, ben bunun bir şeyini okutayım. Bekle be. Hep bu kara mevzusunda desteklik olur.
Şase numarasını
Ali abi. Şu verdiğim barkodu okutur musun be?
Amirim bir camı açın, havasız kaldım.
Tamam abi, bir bak da ona, illegal mi illegal mi? Tamam abi, bir okut şunu.
Merkez, herhangi bir çalıntı motor ihbarı var mı son bir saat içerisinde?
İllegal mi? Tamam abi, kara para diyorsun yani.
Amirim Allah belamı versin, çalmadım.
Ha, illegal diyorsun. Ha, okey.
Anlaşıldı, tamam. Turuncu bir Yamaha motor, tamam. Teşekkürler.
Amirim çalmadım diyorum.
Tamam dur dur. Kimliğine bakmadınız.
Motor çalıntıymış abi. Merkezden söylediler teğmenim.
Merkeze götürün. Şahsı illegal bölgede bulunmak,
Tamam, motor çalıntıymış zaten.
Teğmenim Allah yukarıda görecek sizi.
illegal madde bulundurmaktan.
Ney?
Üçüncü ekip ne durumdasınız?
Yakınlardayız teğmenim. 1.80 mil.
Tamam.
Her yol kenar.
Sizinle birlikte baskıya devam edeceğiz. Şu anda neredesiniz?
Departmana yakınız teğmenim.
Yavşan işlemeye gelin.
Anlaşıldı.
Sizi bekliyor olacağız. Bakalım oğlum ne kadar video çizdi. Kaç miliniz var? L30 konuşuyor. Bölgeye kaç miliniz var?
1.67.
Anlaşıldı. Sizi bekliyoruz.
Tamamdır.
Anlaşıldı.
Şimdi ikinci ekip. O arkadaşlar illegal madde bulundurmaktan artı illegal bölgede bulunmaktan cezai işlemini uygulayın.
Çalıntı araç kullanmaktan.
Kimliğine ve sahibine baktığınızda kimlik uyuşuyorsa eğer sahibiyle ceza işlemi uygulamayın. Eğer çalıntıysa uygulayın.
45-40 merkez.
İkinci ekip sizi üçüncü ekip sizi bekliyoruz.
İntikal ettik teğmenim.
Bölge temiz, çok ses yapmayalım. Üzüm satışa gidiyoruz.
Anlaşıldı.
Aman diyeyim.
İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Tahtadan da. İşaretlesen şurayı.
Neresi şu teğmenim?
Tamam, işaretledim. Takip edin.
Arkanızdayız.
Bölge temiz gözüküyor. Abi önü
Anlaşıldı.
Bir şey olmaz. Bazen de laktan olabiliyor.
Kim? Teğmenim ot işleme var.
Bölge temiz.
Ot işlemeye gidelim mi?
Ot işleme nerede? Tamam. Ot toplama nerede peki? Ot toplama nerede?
Teğmenim ot toplamada hemen onun biraz daha gerisinde şurada.
Nerede? Yok ya, gitmeyelim.
Ot toplama met işlemenin hemen ilerisi.
Tamamdır.
Bismillah.
Son olarak ot işleme, toplama işleme ve satışa gidiyoruz.
Anlaşıldı. Hemen arkanızdayız.
Anlaşıldı.
Çakar izni var mı, kapatayım mı?
Olumsuz, kapat. Bölgenin yakınlarında sizi bekliyor olacağız.
Anlaşıldı. Elinden geldiğince hızlı gelmeye çalışıyoruz biz de.
Bu arada anlaşıldı. Hızlı ve dikkatli.
Olumlu.
Arkadaşlar şu anda LSSD büyük bir dağılma yaşandı. Neredeyse bir haftada 25 kişi attık. Size öyle diyeyim. Neden atıldı, neden olduğu, bütün LSSD'yi neden dağıttınız diyenleriniz olacak. Neden kardeşim böyle bir şey yaptın, neden abi böyle bir şey yaptın diyenleriniz olacak. Şöyle bir şey arkadaşlar. İlk öncelikle size söyleyeyim. 5 tanesi bir yöneticiler tarafından atıldı. Onun dışında 10 tanesi yetkili ekip oldu. Ben de yetkili ekip oldum. Bakacağız, deniyoruz. Eğer güzel devam edebilirsek edeceğiz. Edemezsek artık ne diyeyim. Onun dışında bu araba neden böyle dönek? Faruk, duyuyor musun beni?
Buyurun teğmenim.
Şimdi onun dışında 10 tanesi çıktı. Yani aktifliği yoktu. 10 tanesi ise nasıl diyeyim sizlere, sizi bekliyoruz. 10 tanesi ise yetkili ekip oldu işte.
Anlaşıldı.
10 tanesi çıktı. 5 tanesi banlandı.
Yaklaşık 20 mil gerinizdeyiz. 0-20.
Anlaşıldı. Siren ve çek araç.
Anlaşıldı.
SUV gidin. Biz giremiyoruz.
Anlaşıldı. Giriyoruz bölgeye.
Gel Faruk. Öleceğim böyle gidişle. Bu gidişle.
Benim etrafa bakalım bir de.
Bölge temiz teğmenim.
Anlaşıldı. Ot işlemeye gidiyoruz. Toplanın.
Anlaşıldı.
Siz önden gidin, biz sizi geçeriz.
Anlaşıldı.
Teğmenim bizim bu tabancalarda ışık yok mu ya?
Efendim. Yok, onu özel istemeyle taktırabiliyorsun.
Olsaydı güzel olur. Böyle hava karanlıkken göremiyoruz. Ya fener çekiyoruz da adam şimdi silahlı olursa o yüzden.
Yani adam bizi görecek, biz adamı görmeyeceğiz.
Telsiz kontrol.
5'te 5.
Olumlu. Ses geliyor.
Otoyolda hızlı geçiyoruz ya. Bayağı hızlı. Arkadaşlar bu araba bayağı bir hızlı. Nedenini söyleyeyim size. Yani polis aracı olduğu için bakın 300'ü görüyoruz rahat bir şekilde. Yani 2 saniyeli boyu da taklaya geliyorduk. Abi neden sabahtan beri hiç bir şey yakalayamıyoruz? Bak bu araba otobanda deli basıyor. Hızlanması deli fena. Ama uzun mesafede uzun yolda şey geçer. Adaya sen söyle. Neydi ya?
Su var mı?
Aynen.
Bundan sonra bir ben teğmenim bir uyuyayım ya. Hanım çağırıyor eve.
Uyu uyu.
Hanım diyor ne zaman bitecek görevim diyor.
Anladım anladım.
Arkaya şefim yanlış yere.
Yok doğru. Oğlum gene mi?
İçeri sizinle girelim mi teğmenim yoksa çevre güvenliği mi alalım?
Çevre güvenliği alın. Giriş kapısına bakın. Dikkatlice giriş yapıyoruz. Faruk elinde silah olsa aman.
Sizinle gelmemizi ister misiniz teğmenim, çevre güvenliği mi alalım?
Olumsuz. Çevre güvenliği. Tekrarlıyorum. Çevre güvenliği.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Faruk benim arkamda ol. Benim dibime girme çünkü herhangi bir şey olursa diye. Bölge temiz.
Anlaşıldı. Dışarıda sizi bekliyor olacağız.
Anlaşıldı. Faruk gel, çıkış yapıyoruz.
Başka bir lokasyonumuz var mı yoksa departmana mı dönüyoruz?
Departmana dönüyoruz. Siz önden gidin.
Anlaşıldı.
Biz de geliriz. Abi içeride ses gitmiyor bu arada.
Faruk, seni bekliyorum.
Geldim şefim, çok karışık yer.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde sonuna gelelim.
Teğmenim ne karışık yermiş ya.
Görüşmek üzere, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.